Ege'nin kanalında Brawl Stars değil oynamayacağız.
Oynamayacağız.
Bugün YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Bugün Ege'nin ve onun onun işte arkadaşının YouTube kanalını izleyeceğiz bugün.
Kankasının. Evet, kendim izleyeceğim.
Bir de Mustafa'nınkini izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi öncelikle Ege'nimizin Mert Celebi kanalı değil.
Pa, pa,
Mert Celebi.
E, evet.
pa ne ya? Pa ne ya?
Ben gözükmüyorum.
Kankamın kanalı.
İşte bu. Mert Celebi bu. İşte
Abone olmayanı döverim.
O kadar.
evet.
Ama bu kanala abone olmayanı bu kanala.
Tamam. Şimdi
Videoyu çeken kanala da abone olun.
evet arkadaşlar. İkinci bölümünü izleyeceğiz bunun.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Şimdi Brawl Stars'ta bütün görevleri bitirmeye çalışıyorum.
Görüşürüz.
Biri çek çekeceğiz.
Yine mi? Evet.
Ablam İşkenceye benziyor.
Yine.
Çünkü ablam hep don don
Hadi.
Dın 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 dın
don diyor.
Arkadaşlar.
dın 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 dın
Büyütme Ege, büyütme.
Dın dın
dın dın dın dın dın dın.
Ya böyle.
Efektleri kendim veriyorum. Ablam hep, hep gitar çalıyor.
Neyse boş ver.
Sinirim bozuldu.
Boş verin, boş verin, boş verin. Evet arkadaşlar. Bu videoya on like gelirse yeni bir tane bütün Brawl
Kanala abone olun.
Giriş yapmayı unuttum.
Stars'taki bütün görevleri bitirmeye
Güzel ama.
Unutmuşsun.
çalışıyorum. ikiyi çekeceğiz.
Merhaba. Evet, sen giriş yapmayı unuttun.
Boş ver, unutsam ne olacak? Merhaba. Al dedim.
Büyütmüyorsun ki. Çocuğunki eşek kadar.
Kata, kata, kata dur dur.
Hmm.
Evet, o da Mobizen'den çekiyor, ben de.
Ben de çekeceğim sadece.
Durun, durun.
Ne yapalım?
Robot bey, robot bey.
Adam çünkü
Bir
Robot,
baksana dev
dakika.
robot.
ya.
Bir dakika. Aa, bu ne? Ne kadar saçma konuşuyorsun. Bir daha arıyor.
E robot bey denir tabi, benden büyük.
Durun, durun. Robot bey, robot bey.
Aha.
Robot.
Yükleri alacağım mı bakalım, aldım.
Komikti ya.
Bence sana komik gelmesin ki ama.
Allah Allah ya. Ne ara hesaplaşmaya kaldık dostlar. Arkadaşlarım.
Ne ara?
Çocuk
Kankalarım ya.
Röf. iki bin onda kankaları <laughs> yok olan bir çocuk.
Kankalarımdır benim ha.
Ben kankam.
Da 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 da.
Bugün özür olarak size üç video birden çekiyorum.
İşte onun kanalını izliyoruz arkadaşlar.
iki videomu çektim.
Bir de korku olanı izleyelim.
Üçüncü videomu çekiyorum şu an.
Orada çok güzel çekmişsin.
Ha bir de bu benim değil, bu arkadaşımın.
Vallahi ben çekmedim. Orada ben yoktum bile o şehirde.
Arkadaşlar.
Onu, onu, onu izleyelim hadi Ege, onu aç.
Belki arkadan ses gelebilir.
O çok güzel.
Ailem benim, ailem bizim videolarımızı izliyor.
Vallahi ben çekmedim. Kameraman bile olmadım o korku filminde.
Ne yapalım?
Evet.
Kim kendi kendine? Evet arkadaşlar.
Şey, hadi arkadaşlar.
Evet.
Kanalın ilk önce bilgilerine bakalım.
Bir doları oynatma listesi.
Kanal yok.
Abone olduğu kanallara bakalım mı? Abone olduğu kanallar.
Y B J falan.
Hayatı çok güzel.
Aa, o Bergo Türk en sevdiğim kanal arkadaşlar.
Mesela iki bin on üçte koymuş.
Ben seviyorum.
iki bin on üçte koymuş.
Hadi hadi bir de korkulu olanı açalım.
Tamam.
iki bin on üçte ben bir yaşındayım ya.
Çepi.
Hayır, korkuyorum.
Hadi. Evet. Evet.
Korkup yani ilk. Heh, bu arkadaşlar çok
Arkadaşlar.
Bu aslında hiç komik değil.
çok komik.
Ay, korkunç değil.
Ne güzel bir gündü değil mi?
Bence de.
Evet be güzelim.
Ama içimde bir korku var.
O ne korkusu hayatım?
Sanki biri beni öldürmeye çalışıyor gibi.
O kim?
Oha.
Ah, başım ağrımaya başladı.
Bu ben değilim, söyleyeyim.
İyi misin?
Sesim benzemiyor.
Değilsin zaten, sesin benzemiyor.
Hastaneye gidelim mi?
Bir de o büyüktür kesin.
Gerek.
Ben o zamanlar üç yaşındaydım zaten.
İyi misin hayatım?
iki bin on dörtte mi çekildi? Yok, iki bin on beş mi?
Bilmiyorum.
İyiyim hayatım.
Bilmiyorum.
Sen de kimsin?
Zıkkım.
Bu kimdi ya?
iki bin on üç ya
Bu benim eski
Dur dur.
da iki bin on dörtte çekildi.
sevgilim.
Oha.
Kanalı o zamanlar yüklendi.
Hayatım, bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Biraz uzak tutsana ya.
Var. Benim eski sevgilim vardı. Seni görünce ondan ayrılmıştım. O da kendisini intihar etmişti. Ama onun ruhu gerçek mi gerçek mi değil mi hiç bilmiyorum.
Oha. Mısır getirseydik keşke.
Benim daha çok başım ağrımaya başladı.
Sen götür.
Hayatım.
Bu götürsün.
Artık senden intikam alacağım.
Bir de videoyu durdurmuşlar.
E zaten
Ben de yapabiliyorum.
bildiğin kısa film ya.
İyi misin hayatım?
İki dakika.
Biter kesin ya. Ama çok güzel çekmişsiniz. Alkışlıyorum.
İki dakika mı?
Ben yoktum.
İki dakika videoyu durduralım. Mola bize mola. Mola mola dalga dalga. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Kanalın ismini değiştirdim, bu kadar.
Evet, gördüğünüz gibi koca hoca işkence gören çocuk.
Evet.
Değil.
Videolarımı izleyeceğiz. Hangi videomu izleyelim?
Em, tam videosu.
Yok.
Hadi çok ben onu çok beğenmişim.
Hadi son bir.
Brawl Stars oynuyorum.
Heh, ilk biraz.
Bunda çok kötü oynuyorum söyleyeyim.
Hidayet mermimiz var.
Bekliyorum. Daha sonra açtığında söyleyeyim. Bayağı bir şey oldu. Evet baştan.
Çok zekiyim arkadaşlar. Kamerayı ilk defa açtım. Yüzümüzü görüyorsunuz.
Yok.
Ya sen de internetten öğrendin ya.
Evet, bir tane çocuk vardı.
Ama ben ben yüzümde sen biliyorsun bir de.
Ana. Sevim. Annem, annem mesaj atmış, cevap vermiyor. Ay pislik herif ya.
Erip mi?
Ayıp.
Erik dalı ki.
Bir de bana da Mustafa değil Mustafa diyor.
Mustika baka.
Öldüm.
Mustafa olabilir.
Röp. iki bin onda.
Çok güzel bir şekilde.
Ben iki bin on ikide doğdum.
Abone olmayanı dalarım ha. Hadi benim
Bir de ma- ilk Minecraft videomuzu izleyelim. O çok güzeldi.
hem bir de benim yüzümü ilk kez görmüyorlar bunlar.
Ne zaman görüyorlar?
Önceden de görmüşler.
Hele hele çeneni görüyorlar.
Bayağı görüyorlar.
Bak böyle ya.
Ben böyle iyi ya.
Aklıma fikir geldi ya. Böyle bir tane eşya getirelim. Telefonu oraya koyarım, öyle oturalım.
Yok ya.
Ben öyle yaparım.
Hmm, şey
Evet
En sevdiğim Brawl Stars
yapalım.
arkadaşlar, ilk videomuz.
karakteri Crow. Kendim hiç ondan unutmuşum.
Doğruluk mu cesaret mi yapalım mesela? Bizim kuş.
Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft videomuzu izleyeceğiz.
Bu da çek, orada çekiyorum ya.
Bizim kuş.
Biraz gerçekten biraz da soruyorum sandım az önce. Böyle yaptım az önce çünkü.
Bizim kuş bağırdı.
Evet.
Yok, benim kuş vardı.
Bu, bu çocuk, şu çocuk işte şu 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 yeşil kıyafetli çocuğun papağanı baydı.
Kanalını izledik daha demin.
Papağanı baydı.
Hem de e, o papağan da yeşil.
Ve çok yaptın.
Bir de ona koca bulacağız.
Ee, şimdi ne olacak? Bunun için Ayasofya'da.
Bilmiyorum.
Kız kulesi falan koyun ya.
Beni hiç gösterme zaten ya. Ben burada dik dik
Ayasofya.
Dalga geçmeyin.
sanki. Ya beni de göster, beni de. Arkadaşlar tabletim gelince yeni bir YouTube kanalı açıyorum.
Galaxy Selim. Abone olmayacağım.
Abone olmaz. Ama ben... Hadi çıkalım, uğraştırırsan ben şu Brawl Stars böyle.
İyi diye
Ben bir sürü şey yaparım arkadaşlar. Roblox videoları gelecek. P U B G videoları.
P U B G'dan nefret edeyim.
P U B G yüklerim yani.
P U B G'dan nefret edeyim ben.
Bilgisayardan canımın içi.
Canım kimim lan ben? Git lan.
Pardon pardon pardon.
Yürüyor şu an, Ege yürüyor senin su.
Evet.
Ne? Hadi çık buradan.
Oo, bir şeyler oluyor.
Ben sizi tutayım mı?
Hadi.
Senin su şu an e, Ege yürüyor mu?
Evlenecek mi? Ben ben
Evet, çocuğumuz olacak. İsmi...
kabul etmiyorum evlenmeyi.
İsmi ne
Evlenmeyeceğim.
Zaten evlenmem ben seni.
olacak?
Domuz kohu.
Ben sana evlenmeyeceğim.
Aynen ben.
Ben ben yetimhaneden alacağım.
Sevgili olur. Belki sevgili olur.
Yok yok, sen sonra sevgili olmam ben.
Oldu oldu başka.
Tabii senin suyla olmasın da başka biri olur.
Ama sevgili olacağım ama evlenmeyeceğim.
Aynı İsa'yla olur.
Yok onun adını.
Ay. Zaten Ege Amerika'da yaşayacak ya.
He, Amerika'da yaşayacağım.
Ben de Japonya'da yaşayayım o zaman.
Ben de İngiltere'de
El
Koca çocuğu.
yaşayacağım.
He, Japonlar yapıyor he he. Ve
Hadi ya çık, başka videoları izleyelim. Hep bunu mu izleyeceğiz?
çıkmayacağım. Arkadaşlar bunu. Evet, hep bunu.
Hangisi bizim meyimiz anlamıyorum.
En çok sevdiğim ve en az sevdiğim Bu bizim
Ben de İngiltere'de yaşıyorum.
İki tane iki konuşuyor.
Ne zaman önce yüklenmiş? İki ay önce.
Nerede?
Ben aboneymişim.
Evet.
İki ay önce.
Herkes açıklayacak bir yorum ya.
Çok sevdiğim bir kelime.
Kuru istiyor.
Ben de öyle gittim ya. Ben de görmek istiyorum.
Tamam tamam.
Evet, seviyorum.
En, en çok sevdiğim bu.
Böyle.
En çok sevdiğim bu kedi. Kalk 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 ne be. Dur. Tamam şimdi. Normal şimdi bu zehiyatı zehiyatı yine.
Kargoları çok seviyorum. Arkadaşlar, Ege hiç video çekmeyecek sanırım.
Ya kızım.
Kostümlere kostümlerden bakalım.
Çok tatlı. E, tipini görmedim ama ben.
Bak
İkinci videosunu istiyorsanız like'larınızı alın.
ya bakın. Bakın bu olur.
Bayağı videom var lan benim.
on dokuz mu ne? on iki pardon.
Ve diyeceğim tabii şey varsa görüşürüz.
on iki pardon.
Hı.
Beğendiyseniz abone olmayı,
Like atmayı ve açıyorum diye biliyorum.
Açıyorum. Bu karakter çıkarmış.
yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Hatırlamadım.
İstiyorsan ikimiz buraya gelelim.
YouTuber'ın cevabı kaçar?
Ben arkaya geçeyim istersen.
Ben.
Kare zaten. Popom gitti.
Evet, video bitti.
Ya. Şimdi başka bir videoya geçiyoruz bunu. Onu
İsmi yirmi dört Ocak iki bin yirmi.
Evet.
hiçbir başlık yazmıyor zaten.
He, mal, mal bir video.
Korku filmimizi açsana ya. Korku filmi.
Ege sen e, kanalını ne zaman açtın?
Yüklenmeleri bas.
Ne?
Yüklenmeleri.
İlk, sen ilk kanalını hangi yıl açtın?
Ben kez bu kanal var.
Ve kaç yılında?
İlk videomuz.
iki bin on dokuz mu ne?
Bunun ilk videosu şeyde.
Bu ben benim zaten bir tane kanalım var. O da biliyorsun.
Şu arkadaşlar bizim eve gelmiş, çaktırmadan video çekiyor.
Ve onu da iki bin on beşte açtım.
Ben de diyor bu salak gerizekalı Ege ne yapıyor?
Bir yıl önce.
Ya benim bizimki bizim eve çekmiş biliyor musun?
En çok görüntülenme alan videomu izleyeceğiz.
Ne?
Bu. En baştan al, en ben.
En baştan alacağım.
İnsanlar bize tarihi çok seviyor.
Geçen Türk donanması Kızıldeniz'den.
Türkiye'de.
Ama sesi dıt gibi. Çok kötü. Ama bu o yüzden bunu.
Ama güzel arkadaşlar, bir sürü like atmışlar.
Hı.
Yani.
Bakalım.
Aa, korku filmimiz.
Bunu boş ver.
Ege'nin gariplikleri. Bizi açmış. Ne istiyor?
Neye baksak?
F N A F'larımız. Ha, Tom bölümü çok güzeldi arkadaşlar.
Hadi ya neyse.
Yok ya.
Tom çok tatlıydı ama ben oynatmıştım hepsini. Çaktırmadan ben çektim arkadaşlar. Diyemeyecek Ege'den
Bu ne ya?
Hı.
Bir yukarı çık. Bir şey görmüştüm. Bu ne?
Bu mu?
Hı.
Ben de bilmiyorum.
üstüne bir şey yapmış.
Sizi seviyorum.
Hiç güzeldi ya.
Kablo.
Pizzada olanı çok ben izlemiştim böyle. Ha ilk Minecraft'ım. Minecraft'ım. Ben de
Buna bakacak.
koyunu öğrenci yaptık biliyor musun?
Bak buna bakmayacağız.
Sonra sopayla onu vurdu yani cepten. Bal diyor olduk biliyor musun?
Baldi'yi sevmiyorum.
Oo, hay.
Bana lan Baldi. Kapı gelsin.
Bence işte idare eder.
En kötü rap. Bu kadar video yeterli ya.
Daha sonra video bitecek.
Şey yapalım mı? Marka değişik yani.
İki tane M arkadaşlar. Şu an kafamız karıştı.
Nam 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 nam.
Biraz da gel.
Harika bir tadı yok. O zamanlar korsan güncellemesi vardı oyunda. Birazdan bitecek video.
Ben oyunu korsan güncellemesi olmadan önce. Tabletim gelirse Ege benim videolarımı izleyebilir.
Güzel ayakkabı aldım kendime.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.